Ey güç ve kuvvetin tek ve gerçek sahibi Rabbimiz! Engelleri aşmamız ve işlerimizi hayırla sonuçlandırmamız için yardım et. Güç ve kuvvet ver, zorlukları kolaylaştır. Sıkıntılara ve güçlüklere karşı sabrımızı arttır ve kararlılık bağışla. Karamsarlıktan, tembellikten, acizlikten, ümitsizlikten sana sığınırız. Senden iyi niyet, ümit, çalışkanlık, iyimserlik, azim ve istikamet istiyoruz. Ey Settar Rabbimiz! Rahmet örtünle günahlarımızı, kusurlarımızı, hatalarımızı ve eksiklerimizi bağışla. Dünyada ve ahirette utanacağımız durumlara düşmekten bizleri alıkoy. Düşersek de elimizden tut, yol göster, bizi çıkar, düzelt ve kurtar Allah'ım. Gerçek koruyucu, yardımcı ve kurtarıcı yalnız sensin. Bizi günahlardan, haramlardan ve seni hoşnut olmadığın şeylerden bizleri koru. Aklımızı, kalbimizi, tüm duygularımızı, gözümüzü, kulağımızı ve tüm organlarımızı günahlara kapat Allah'ım. Sayamayacağımız kadar çok nimet veren sensin Allah'ım. Bize ve sevdiklerimize bağışladığın maddi ve manevi tüm nimetler için sana hamdolsun. Seni tanıma, inanma ve şükretme nimetini nasip ettiğin için hamdolsun. Bizi gereği gibi şükreden kullarından eyle. Nankörlüklerimizi, nimetlerin değerini bilmeyişimizi ve şükrümüzdeki eksiklikleri bağışla Allah'ım. Ey bizi yaratan ve sevgi bağı ile birbirimize bağlayan Vedud Rabbimiz! Sevdiğin kullarını ve razı olduğun işleri bize sevdir. Hoşlanmadıklarından uzaklaştır. Aramızda sevgi, merhamet, hoşgörü, adalet ve bağışlayıcılık duygularını arttır. İnsanların aramızı bozmasına, bizi birbirimize düşürmesine ve düşman etmesine izin verme. İnananlara karşı kalplerimizde kin, nefret ve düşmanlık taşımaktan sana sığınırız. Bizi adalet, merhamet, barış ve sevgi konusunda dünyaya öncüler ve önderler kıl Allah'ım. Ey bizi yaratan, yaşatan ve rızık veren Rabbimiz! Verdiğin nimetleri ve imkanları rızan doğrultusunda kullanabilmeyi nasip et. Bedenimizi, malımızı, aklımızı, duygularımızı ve düşüncelerimizi yanlış kullanmaktan ve faydasız işlerde israf etmekten sana sığınırız.
Verdiğin nimetlere gereği gibi şükretmemiz ve sana karşı kulluk görevlerimizi yerine getirebilmemiz için bize yardım et Allah'ım. Amin.